Babam ne işin var senin ne buraya?
Senin ne işin var burada oğlum?
He. Ben kızından kaçtım babam.
Ha, ha. Hakkın var. Sen iyi misin?
Çok şükür.
Sabret. Sabret oğlum. Tevekkülü elden bırakma. Anlar mısın? Tevekkül edene Allah kafidir.
Babam, önce Allah'a sonra sana emanetler ha.
He. Allah'ın emanetine sahip çıkan Allah'a emanettir. Senin bir ihtiyacın var mı?
Yok babam. Yıllar önce senden emanet aldıydım. Allah razı olsun. Babam, Tahir'den haberin var mı? Döndü mü?
Yok. Yani benim haberim yok. Senin dediğin gibi sen merak etme. Önce Allah'a emanetler, sonra bana emanetler. Sen umudunu diri tut. Anlar mısın? Duanı eksik etme. Tek sahibimiz Allah. Ha? Hadi. Hadi. Ha eyvallah.
Eyvallah baba. Ula Vedat. Ula Vedat. Sıradan hapsi kayım. Seni trak Vedat.